Merhaba sevgili seyirciler, tutuklu gazeteciler, gazeteci dostlarımız, arkadaşlarımız, canlarımız, biliyorsunuz bir süredir, uzunca bir süredir, dile kolay 6 aydır tutukluydu. Biz onlar içerideyken hep konuştuk, hep söz ettik, kendilerinden unutturmadık. Ama 6 ay dile kolay, çok uzun bir zaman bence. Onlardan biri işte tahliye oldular biliyorsunuz, Murat Ağırel, Barış Pehlivan ve Hülya Kılınç. Murat Ağırel'le birlikteyiz şimdi. Murat, çok geçmiş olsun, merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi hani geçmiş olsun diyoruz ama ben hep dile getiriyorum bunu. Hakikaten kabul edilebilir bir şey değil. Artık yani bunlara sevinir olduk. İşte nedir, 6 ay siz içeride yattınız, özgürlüğünüzden mahrum kaldınız. Çocuğunuza, eşinize, dostunuza, bütün sevdiklerinize hasret kaldınız. 6 ay sonra siz dışarı çıktığınızda ne oluyor? Seviniyoruz. Yani bunlara alışır hale geldik. Oysa suçsuz yere yattınız. Siz ömrünüzden çalınan bir 6 ay var. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Zaten bunu haykırdık aslında mahkemede biz. Ve özellikle cezaevine girmeden önce tutuklama kararı çıktığı zaman ben susmayın, korkmayın ve alışmayın diye haykırmıştım. Bu söylediklerim aslında tam bu az önce sizin söylediğinizin karşılığı oluyor. Çünkü alışmamamız gerekiyor. Adaletsizlikten daha kötü olan şey o adaletsizliğe alışmaktır zaten. Ne yazık ki alıştırıldı herkes. Bir suç ne kadar çok büyük gösterilirse toplumun ona inanma olasılığı da daha fazla oluyor galiba. Herhalde bunun için de böyle çok onur kırıcı suçlamalar yapılıyor. Bizim hakkımızda tutuklanmamıza sebep olan biliyorsunuz ki TCK 329. Yani casusluk suçlaması.
Hı hı.
Bununla biz tutuklandık. Yoksa bu suçlama olmamış olsaydı diğer kanundan dolayı MİT'in ifşası 27.3'ten 27 Taksim 3'ten bizim asliye cezada yargılanıp ve tutuksuz yargılanmamız gerekiyordu ama 329 maddesi uygulandığı için de biz ne yazık ki tutuklu yargılandık. Şimdi davada biz beraat ettik 329'dan.
Doğru.
Böyle bir suç yok dediler. Velesselam geldiğimiz noktada tabii ki ben ceza da aldım. Bunda doğru olmadığına inanıyorum. Ve sonuna kadar da hukuki haklarımı kullanacağım ve eninde sonunda bu davadan da beraat edeceğimden ben %100 eminim.
Evet.
Evet, o geçen süre zor, çok zor.
Hı hı.
Çok kısa gibi görünüyor. Çok kısa gibi telaffuz ediliyor ya da insanlar tarafından kanıksanmış durumda ama mesela 6 ay içerisinde ben çocuklarımdan, eşimden, sevdiklerimden ayrı olarak 2 bayram geçirdim.
Ya. Ya.
2 bayram geçirdim ve birçok bayramı da göremedim, ulusal bayramı. Aynı keza mesleğimi tam randımanlı şekilde yapamadım. Pandemi koşullarında ailemin yanında olamadım. Bunun gibi birçok problem yaşadım ben.
Evet, gerçekten öyle. Biz bile tabii en hafif, yani biz bile bu kadar gözyaşı döktük.
Ya bunlar en hafif tabii.
Sen içeride, sevdiklerin dışarıda aylarca özgürlüğünden mahrum kaldın. Yani kabul edilebilir bir şey değil.
Kesinlikle.
Şimdi bir kere senin yaptığın savunma da çok dikkat çekici. Aslında hani nasıl diyeyim, bu süreci yaşayanlar belki hani korkmak demeyeyim de artık yani yoruluyorlar hakikaten Türkiye'nin geldiği noktada ve daha böyle şey yaklaşıyorlar olaya, daha orta, daha ılıman da yaklaşabiliyorlar. Onları da anlayışla karşılamak lazım ama senin yaptığın savunma hakikaten geri adım atmadın. Özellikle buna alışılması noktasında söylediklerin çok dikkat çekiciydi. Biraz savunmanla ilgili konuşmak istiyorum ben.
Evet. Şöyle kısaca özetleyeyim ben. Savunmamda zaten ana tema olarak ilk başta farklı bir savunma yapmayı düşünüyordum ama tam davaya bir gün kala akşamüstü saatlerinde bize savcılığın mütalası tebliğ edildi. Normalde 24 Haziran'daki duruşmadan sonra bu istenmişti. Mütalaa bize tebliğ edildi.
Hı hı.
Mütalayı okuduk biz hemen. Tabii ki eminim ki Barış da okumuştur ya da Hülya da okumuştur. Bize tebliğ edildiği andan itibaren şunu dedim ben kendi kendime. Ya hani davadan bir gün önce mütalaa verildi. Aslında 3 ay önce zaten mütalaa istenmişti ama tam davanın bir gün öncesine mütalaa verildi. Herhalde bizden ek savunma isteniyor dedim. Hani süre istememizi istiyorlar. Daha çok uzun kalalım diye. İlk başta bunu düşündüm. İyi niyetle düşünemiyorum çünkü. Davanın başından itibaren geçen sürede yaşadıklarımız, yaşattırılanlar bizim iyi niyetle düşünmemizi ne yazık ki engelledi ve engelliyor da.
Doğru.
Mahkemede bunu dile getirdim ben ve dedim ki ben ilk duruşmada, ilk celsede size belgeleriyle sundum. Siz benim ilk ifşa yaptığımı iddia etmiştiniz. Ben bunu belgelerle çürüttüm, size sundum. Hatta buradaki bir tweetimdeki paylaştığım bir kelimeyle ilgili farklı bir anlam yüklediniz. Onun o anlama gelmediğini ben belgelerle sundum ve siz kabul ettiniz. Kabul etmenize rağmen mütalada yine ben suç unsuru olarak gördüm bunu dedim. Ve sonrasında ise adaletin öneminden bahsettim. Çünkü bizler sütten ağzı yananlar yoğurdu üfleyerek yiyoruz. Ben kumpas davaları döneminde de yargılandım. Ergenekon döneminde de yargılandım. 12 yıl yargıladılar bizi. 12 yıl. Artık o kadar çok şey gördük ki yeni bir kumpasa çok hazırlıklıyız biz artık.
Evet.
Yani bunun daha kötü kötülerini de gördük. Artık başımıza ne gelebilecek onu az çok kestirebiliyorduk işin açıkçası. Onun için de oradaki bütün materyalleri, maddi ve manevi unsurları ona göre hazırladık biz. Bizden istenilen neyse, bize söylenmek istenen neyse, aslında arka planda söylenmek istenen neyse onu da hazırladık. Ve mahkemede de bunları tekrar açıkladım ve şunu söyledim: adalet. Biz gazeteciler yargılanamaz değiliz, yargılanabiliriz. Tabii ki yargılanabiliriz ama adil şekilde, adaletli şekilde. Anayasanın 10.
Doğru.
maddesinde belirtilen herkes eşittir. O herkes dilimin içerisinde biz giriyoruz. Eşittir kelimesinin içerisinde biz giriyoruz. Ama ne yazık ki günümüz şartlarında şu oluştu. Herkes eşittir ama bazı kişiler daha eşittir.
Mesela bu ülkede siz 58 kişi ya da benim mahallem komşumu onların işte şu şu örgüte üye olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Bir daha zaten böyle düşünsünler, bakın içimizde kaldı. Katledebilirim demek serbest. Mesela bu ülkede hilafeti istemek serbest.
Doğru.
Cumhuriyet devrimlerinin yok edilmesini istemek serbest. Bu ülkede insanlara küfretmek, onu öldürürüm, seni linç ederim demek serbest. Bu ülkede eline silah alıp çıkmak serbest. Bu insanlar ifade özgürlüğüne giriyor. <coughs> Ama biz söylediklerimiz kesinlikle ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmiyor. Bunları anlatmaya çalıştım ve dedim ki hata yapıyoruz. Burada önemli olan zaten kişiler değil, hukukun üstünlüğü. Türkiye'de %28'e düşmüş hukuka güven. Yani biz bunu el birliğiyle yok etmek zorundayız. Ama bu davalarla değil.
Evet.
Çok özür dilerim.
Rica ederim.
İddianamede de ne yazık ki bunlar vardı. Mütalaa da onun kopyasıydı. Bunun yanlış olduğunu söyledik, anlattık.
Hı hı.
Bütün savunmam da bunun üzerineydi ve biraz da tarihsel gerçekleri içerisine serpiştirdim. Anlatmaya çalıştım suçsuzluğumu. Tabii ki yeterli olmadı galiba ki ya da başka bir ajanda var ki biz ceza aldık.
Evet, ceza aldın ama şimdi asıl meseleye geleceğim ben. İşte bu casuslukla suçlanman, yazının gerekçesi ve içinde barındırdığı unsurlar aslında daha önce yerel bir basında çıkmış. Hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getirilmişti MİT mensubunun ismi, yitirdiğimiz MİT mensubunun ismi. Şimdi şeye gelmek istiyorum ben. Aslında bu bir hani final miydi? Çünkü son dönemde özellikle hep yazdığın yazılar ama son dönemde yazdığın yazılar çok dikkat çekici. Yolsuzluklar üzerine gitmen, işte oradaki verileri paylaşman. Çünkü çok araştırmacı bir gazetecisin hakikaten. Her şeyin bir altyapısı, bir verisi vardı. Belgelerle yazıyorsun. Asıl sence buraya taşıyan neydi? Senin tutuklanman, içeri girmen, hapis yatman?
Çok açık söyleyeyim mi?
Lütfen.
Çok özür dileyeceğim.
Hı hı.
Hatta göstereceğim.
Hı hı.
İşte tutuklamama sebep olan.
Evet.
Tutuklamama sebep olan tek şey kitabım, Sarmal.
Sarmal.
Bu kitaptan dolayı ben bu kitabı hazırlarken bütün kitap evi ve arkadaşlarımla, avukatlarımla da görüştüm. Bir şekilde benim hakkımda bir dava açılacağını biliyordum ya da bir yerde sıkıştırılıp dövüleceğimi biliyordum ya da başka bir şekilde başıma bir iş geleceğini biliyordum. Tutuklanacağımı ya da dava açılacağından emindim. Ama böylesi bir iddiadan dolayı tutuklanacağım. Yani bahane olarak bunu göstereceklerini hiç düşünmemiştim işin açıkçası. Bu kadar ileri gitmezler diyordum. Çünkü ben her dönemde çok net şekilde altını çize çize Kemalist Türk milliyetçisi olduğumu söyledim zaten. Bunu daima da söylüyorum.
Hı hı.
Daima da söylemeye devam edeceğim. Çünkü bu ideolojiyi benimseyen insanların bu şekilde suçlanması Bunu savunmamda da anlattım aslında. İddianamede de, iddianameye karşı yaptığım savunmada da anlattım. Altını da çizdim. Anti-emperyalist olan bir adamı kalkıp da siz yurt dışındakilerle irtibatlı göstermeye çalışsanız bunu başaramazsınız. Bu olmaz. Hakkaniyetli de olmaz. Başaramazsınız da, yapamazsınız da. Ki olmadı da zaten. Ben buradaki yargılanmamın tek sebebi olarak kitabım sarmalı görüyorum. Ziyade Barışların da yargılanmasının metastaz ve sonraki yazacakları kitaplar olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu davaya hukuki dava diyebileceğimiz maddi ve manevi unsurların olmadığını en az bizim kadar tüm hukukçular da biliyor. Tüm mahkemede görev yapmış hukuk insanları da biliyor. Birçok kamuoyunda insanlar da biliyor. Ben mesela en iyi tespiti şöyle yapardım. Cezaevinden çıktıktan sonra ertesi gün alışverişe gittim ben. İlk başta kendi mahallenizdeki tepki ölçersiniz. Kendi mahallenizdeki insanlar size ne tepki veriyorlar?
Hı.
Bunun karşılığına bakarsınız. Bırakın siz tepki gösterilmeyi. Bütün herkes de farkında ve çeşitli çeşitli yani çeşitli ideolojilerde bu ortak görüşü var. Hepsi haksız yaptığımızı düşünüyor. Kamuoyu buna inanmadı zaten. Kamuoyu vicdanı buna inanmadı. Artık o süreçleri geçmemiz lazım bizim. Bir suçumuz varsa desinler ki mesela kitabın sarmalla ilgili yazdığın şu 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 yanlış. Ben de onun belgelerini sunayım. Onun savunmasını yapayım. Ama diğer türlü yapmadığımız bir şeyin savunması yapacağımızı bunun için ben dedim niyet edilmiş ve bu iddianame adı ama ben buna niyetname diyorum dedim zaten. Adını da niyetname koymuştum ben suçlamaların.
Evet. Şimdi son yazdığın yazıya dönmek istiyorum. Gene tabii sen içeride olduğun sürece 6 ay boyunca dışarıda olanları da takip etti. Türkiye durmadı. Bütün sıcak gelişmeler, işte gündemler sürekli değişerek yaşanmaya devam etti. Çok şeyler oldu 6 ayda. Türkiye'de bir gün bile çok uzun bir süre. Ama son yazdığın yazıya dönmek istiyorum. Özellikle bu Kemalizm ve Kemalistler tanımı üzerine değerlendirme yapmışsın. Şimdi bu tanımla ilgili hem karşı tarafta hem muhalefette rahatsızlık duyan isimler var. Ne düşünüyorsun Kemalizm ve Kemalistlerle ilgili? Yani kendini Kemalist olarak görüyor musun? Bundan rahatsız olanlarla ilgili ne söylersin?
Ben Kemalistim. Hem de su katılmamış bir Kemalistim. Kemalist ne demek? Kemalist anti-emperyalist demek. Kemalist antikapitalist demek. Kemalist Kurtuluş Savaşı sırasında ülkemizi bataklığa, karanlığa sürükleyip bölmek isteyen Fransa, İngiltere, Yunanistan, İtalya bu ittifakın içerisinde bulunmayıp Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında yer alan Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nden gelmiş kökleri orada olup Kuvayi Milliye Hareketi'nin savunucularına verilen isimdir. Bu ismi biz vermedik. 1920'lerde zaten bizlere Kemalist deniyordu. Ve bunlar rahatsızlık niye duyalım biz? Onlar bizi tarif ettiler. Duydukları rahatsızlıktan dolayı bize Kemalist dediler. Kemalizm ise Kemalistliğin ideolojisidir. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin de resmi ideolojisidir Kemalizm. Yalnız 80'den sonra özellikle 50'den sonraki süreci tabii ki hepimiz hatırladık, tabii ki hepimiz okuduk, gördük. Ama özellikle 80'den sonra toplumda şöyle bir şey oldu artık. Atatürk'e eleştiri getirmek ya da hakaret ettiği, Atatürk'le ilgili bir şey söylediklerinde toplum tarafından genel olarak kabul edildiği için Atatürkçülük üzerinden yürünmüyor ya da Atatürk'e hakaret edilmiyor. Bunu kolaylaştırabilmek için Kemalistlere küfrediliyor ya da Kemaliste hakaret ediliyor. Çünkü orası şeytanlaştırıldı, orası ayrıştırıldı. Oradaki insanlar istedikleri gibi şey söyleyebiliyorlar. Diğer insanlarsa o kadar ki bu. Ne yazık ki Kemalistliğe yapılan bu hakaret ya da bir takım saldırıları olağan görmeye başladılar. Hatta kendine Atatürkçüyüm diyen insanlar sırf televizyonlara çıkabilmek uğruna bu yapılanı görmezlikten geliyor.
Evet.
Yeşil Kemalist, sol Kemalist, sağ Kemalist, orta Kemalist, yan Kemalist, çeşit çeşit isimler takılıyor. Tabii ki Kemalizm bir bütündür. Kemalistlik de bütündür. Kemalizmin bütünleri olduğuna göre parçaları da olacaktır, paydaşları olacaktır. Bunlar tartışılır. Ama Kemalizm bir doktrinleştirilmiş artık ideolojidir. Cumhuriyetin ana felsefesidir. Bunun üstünden asıl yapılmak istenen şey Cumhuriyete saldırmaktır. Atatürk'e saldırmaktır. Onlar şu anda açık açık saldıramadıkları için Kemalistlik ve Atatürk üstünden saldırılıyor. Ben bunu niye yazdım özellikle? Durup dururken değil, cezaevindeyken ister istemez bazı haber kanallarını izlemek zorunda kalıyoruz ki bu haber kanalları kendilerine aynı zamanda bağımsız ve tarafsız diye tanıtıyorlar. O ekranlarda bunlar konuşuluyor. Bir hanımefendi var, sabah akşam aynı kanalda aynı teraneleri söylüyor. Ve ben çıldırıyorum. Karşısındaki insanları biz Atatürkçü tırnak içerisinde.
Kim bu?
Atatürkçü. Yazacağım için söylemeyeceğim ben şimdi onu.
<laughs> Baş harfini söyle bari.
Söylemeyeceğim.
<laughs> Ben tahmin ediyorum, biliyorum da izleyicilerimize.
Önce yüzüne konuşayım. Yüzüne konuştuktan sonra söyleyeceğim.
Peki.
Aslında o da kendisini biliyor. Yazdığım kişiler biliyor bunu. Sadece bir kişiden ibaret değil. 4-5 kişi bunlar. Oyunlarını eğiyorlar. Kafalarını eğiyorlar.
Hı hı. Evet. Biliyor aslında, kamuoyu da biliyor da. Hakikaten böyle Kemalizm, Kemalistler deyince bir alerji duyan bir kesim var. Ama bunun aslında tanımını içinde barındırdığı unsurları herhalde bilmiyorlar ki böyle tepki duyuyorlar.
Evet.
Yine yazından yola çıkarak, buyur.
Keşke ben onlarla keşke diyorum ki bir programa beraber çıkabilsek onlarla. Keşke. Ya çok isterim. Ben bizim karşımızda da mesela Sinan Meydan'ın ya da ne bileyim tarihçi kimliği olan insanların karşısında bu tür söylemlerde bulunsunlar.
Ya.
Toplumda en azından neyin ne olduğunu öğrensinler isterim ben.
Keşke öyle platformlar olsa, bilgiler konuşulsa değil mi? Ama maalesef kalmadı.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi Murat, yine yazında tatlı su muhalifleri demişsin.
Evet.
Bugün susanlar en az saldıranlar kadar suçludur demişsin. Şimdi son dönemde özellikle bu gazeteciler, bütün haksızlığa uğrayanlar konusunda iktidarın tavrını zaten biliyoruz ama muhalefetin tavrı da zaman zaman eleştiriyor. İşte gazetecilerin başına gelenler sadece Twitter'dan yapılan paylaşımlar ya da cezaevlerinin önüne gidip işte kısa ve öz açıklamalar yapılmasıyla sanki onlar misyonunu yerine getiriyormuş gibi görünüyor. Sen bu konuda ne düşündün? 6 ay içeride kaldın. Sana yaklaşımlarını, tutuklu gazetecilere, hakları yenen diğer tüm insanlara karşı yaklaşımlarını nasıl değerlendiriyorsun?
Barış Pehlivan'la biz cezaevinden, özür dilerim, duruşma salonundan dönerken arabada konuşuyoruz artık. Tek konuşabildiğimiz yer zaten mahkemelere gidiş geliş olabiliyor.
Tamam.
Dönüşte konuşuyorduk Pehlivan'la. Tartışıyoruz işte davalar ve Türkiye hakkında konuşuyoruz. Gazeteciliğe geldi konu. Tek Mustafa Kemal'in askeri bizler miyiz dedi. Niye devamlı biz savunmak zorunda kalıyoruz ve niye devamlı biz yargılanıyoruz? Ve aynı mesleği yapmamıza rağmen kendilerini muhalif diye tanıtan ya da en azından şu andaki politikaları benimsemeyen insanlar neden aynı yerlerde duruyorlar da sadece biz yargılanıyoruz diye sorduk birbirimize. Buradaki insanlar demek ki biz bir şey yapamıyoruz Lale Hanım. Biz bir şey eksik yapıyoruz. Yani bu insanlar yargılansın anlamında kesinlikle söylemiyorum bunu. Bu lütfen yanlış anlaşılmasın. Buradaki söylemek istediğim şey şu. Yani buradaki insanlar sadece televizyona çıkabilmek ya da kimseyi kırmadan, izle bırakmadan yürümek ama bu sürdürdükleri gazetecilik tırnak içerisinde daha ne kadar sürdürecekler acaba? Elimizden giden her şeyin bir kayıp olduğunu görmüyorlar mı? Her kaybında bir özgürlüğümüzden feragat etmek anlamına geldiğini görmüyorlar mı? Gazetecilik, Uğur Mumcu, benim kutup yıldızım Uğur Mumcu'dur.
Hı.
Gazetecilik tanımını yaparken gazeteciysen boyun eğmeyeceksin, boyun eğmeyeceksen gazetecim demeyeceksin özdeyişiyle. Bunu nasıl bağdaştırıyorlar kendilerine? Ben çok merak ediyorum.
Ve diyorum ki onlara da tatlı su gazetecileri. Ben hatta bir yazı daha yazdım, kum saati gazetecileri diye. Bunlar her dönem çevriliyorlar sadece. Çeviren el değişiyor ama onların yaptığı işlevsellik aynı. Kim gelirse gelsin onların sözcüsü gibi davranıyorlar. Ya da muhalif gibi görünüyorlar. Ya şöyle bir şey var mesela, bu tartışmaların yapıldığı yerler bizim hakkımızı ya da bizim sesimizi halka duyurmak isteyen muhalif kanallar değil. Kendilerine ana medya denen kanallarda. O kanallarda karşılarında muhalif kimlikli kişiler çıkıyorlar. Onları meşrulaştırıyorlar.
Hı hı.
Ve bu yapılan alttan alta hakaretlere de sessiz kalıyorlar. Ben bunlara lağımcı bölüğü diyorum.
Ne diyorsun?
Lağımcı bölümündeki çalışanlar diyorum.
Lağımcı bölüm.
Niye? Çünkü bunlar eskiden şeyler vardı. Savaşlarda surların içerisine girebilmek için toprağı kazıp her sabırla kazıp böyle tabii ki her savaşta ya dikkat çekmek ya da içeriden çökertmek amacıyla kazılan şeyler vardı, tüneller vardı. Onları kazanlara lağımcı bölüğü deniyor.
Evet.
İşte Cumhuriyet'in altını oyanlar da bunlar. O lağımcı bölümlerinde hepsi kazıcı değildi. Toprak da dışarı atılıyordu. İşte bugünkü o suskun kalan muhalifler o toprağı atan kişiler. Emin olsunlar ki o lağımı kazanlar kadar onlar da ne yazık ki bu ülkeye zarar veriyorlar. Doğruyu savunmak kadar güzel bir şey var mı ya? Adaleti, hakkı, gazeteciliği, kamunun hakkını, bunu savunmak kadar güzel bir şey var mı? Birine yaranmadan yapamıyor musunuz bunu? Ya da birini kızdırmayı önce ilke edinmeyip sadece halkın yanında durarak bunu yapamıyor musunuz? Ben anlamıyorum. Belki de ben gazeteciliği bilmiyorum. Ya da benim anladığım gazetecilik bu değil.
Maalesef. O kadar haklısın ki söylediğin sözlerde, yani sıra kendisine gelene kadar herkes işte bir yere kadar konuşuyor. Ya da konuşuyormuş gibi yapıyor.
Ama biz onlara da yardım ediyoruz biliyor musunuz?
Biliyorum, biliyorum, evet.
Biz onların da sesi olmaya çalışıyoruz. Uğradığı haksızlığı dile getirmeye çalışıyoruz. Yazık, sadece ülkemize yazık.
Doğru. Peki onlara hani karşı böyle bir platform olsa, karşı karşıya gelmiş olsan, şimdi sen ne yaptıklarını, ne yapamadıklarını anlattın ama ne söylemek isterdin? Yani nasıl bir çağrı yapmak isterdin?
Gazetecilik yapın derdim. Sadece gazetecilik. Gerçek anlamıyla gazetecilik yapın. Gerçi bu kelime de çok dejenere edildi. Yani milliyet, gerçek İslamiyet bu değil. Gerçek milliyetçilik bu değil.
Hı hı.
Gerçek şey bu değil diye diye aslında var olanla diğerini karşılaştırmaya giriştik ama gazetecilik dediğiniz zaman tanımı zaten bellidir. Gazetecilik tanımı çok kısadır. Ben onun için Uğur Mumcu'ya bir ülke aldım kendime. Hep kutup yıldızı olarak gördüm. Boyun eğmeyeceksin. Doğruları anlatacaksın. Halkın yanında duracaksın. Onun derdiyle dertleneceksin. Kamunun malını kendi malın gibi bileceksin. Namusunu göreceksin. Kalemini bir defa namusunu olarak görüp satmayacaksın. Herhangi bir mevki, Herhangi bir şekilde şan şöhret ya da ulaş kendisine sağlayacağı bazı ayrıcalıklar için o kaleminin namusunu satmayacaksın. Bütün herkese söyleyeceğim bu. Yani bir iki tane kanalda çıkıp değişik meblağlarda maaşlar alıp değişik şeyler yapıp da bu tür tanımlamalara girmelerini pek doğru bulmuyorum. Daha çok içinde biriktirdiğim şey var. Böyle şimdi yeni çıktım abla. Biraz daha zaman geçsin diyorum. Biraz daha inşallah bir gün bir platformda onlarla karşı karşıya geliriz. Yüzlerine karşı söylüyorum.
Elbette yazacaksın bunları, öyle tahmin ediyorum.
Tabii, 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 tabii.
Kitaplaştıracaksın değil mi? <laughs> Peki
Hem kitaplaştıracağım hem de gazetede yazacağım.
Yeni Çağ'da yazmaya devam ediyorsun değil mi? Bir değişiklik yok onda.
Tabii ki, tabii ki. Devam.
Evet.
Hayır.
Peki Murat, son olarak şunu söyleyeyim. Şimdi aslında başından beri 6 ay dedik ama o işte bize bile dışarıda çok uzun geldi. Senin o Twitter'dan yaptığın paylaşımları aradık, sohbetini özledik. Yayın öncesi yaptığımız sohbetlerde işte içeriden çıktığından bu yana işte inanamıyorum beni nasıl karşıladıklarına dedin ama ben de dedim ki inanman lazım hakikaten senin yaptığın bir kahramanlık bir nevi tırnak içinde.
Evet.
Çünkü doğruları yazdığın için, bir takım şeyleri araştırıp ortaya koyduğun için, gazetecilik, gerçek gazetecilik yaptığın için ne yazık ki tutuklandın. Dolayısıyla bu senin karşılaştığın tepkiler çok normal. Hem onunla ilgili düşüncelerini hem de tabii sevdiklerine, biricik yavrularına, eşine kavuşmanla ilgili düşüncelerini de merak ediyorum ben. İşin biraz da yani insani yönüne dönelim bakalım.
Çektiler. Daha önce de yaşadılar. Ergenekon döneminde de yaşadılar aynısını. Şimdi de yaşadılar. Kızım çok özlemiş beni. Oğlum da özlemiş. Kızım inanılmaz özlemiş. Yani geldiğimizden beri sarılıyoruz artık birbirimize. Can canayız.
Çok da benziyor sana maşallah.
Hala özlem <laughs> evet. Özlem de gideremedik. O çok düşkün bana. Çok farklı duygular yaşıyor çocuklar. Ve bu duygular, yaşadıkları duyguları bazen sözcüklere, kelimelere dökemiyorlar. Davranışlarına dökebiliyorlar. Ben onu gördüm kızımda. Doyamadık hala birbirimize tabii. Zamanda geçecek biraz. Dışarıdaki insanların bizi kahraman gibi karşılamasını algılayamıyorum. Yani şöyle, bundan gurur duyuyorum, onur duyuyorum, mutluluk duyuyorum ama biz onu yapacak bir şey yapmadık. Sadece gazetecilik yaptık. Ama şunu da görebiliyoruz. Toplum kendi haklarını savunan insanları yüreğinde saklıyor. Ve onların yanı için her şeylerini vermeye hazırlar. Aynı zamanda sıkı sıkıya sahip çıkıyor. Ben bir markete girdim alışveriş yapmak için. Çok uzun süre fotoğraf çekindim sadece insanlarla.
Değil mi?
Yani pandemi diyorum, şu diyorum, bu diyorum.
<laughs>
Hayır olsun.
Birçok şey utanıyorum onları söylerken de böyle onur duyuyorum. İçim tabii ki mutluluk doluyor ama utanıyorum da işin açıkçası.
Tabii, tabii. Ne güzel şeyler. İnsanın yaşamı boyunca asla unutamayacağı şeyler.
Tabii.
Çok çok da önemli.
Evet.
Belki de hani yaşam boyunca biriktirdiğin en güzel şeylerin başında geliyor.
Kesinlikle.
Emeğine sahip çıkan, saygı duyan insanlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hakikaten ben de öyle düşünüyorum. Onun keyfi, onun yarattığı duygu, insanın içinde yaşattığı duygu hiçbir şeye benzemiyor.
Kesinlikle.
Çok zor bir süreci geride bıraktın ama hem ses tonundan hem anlattıklarından önümüzdeki dönemde yine çok heyecanla yapacağın işler olduğunu anlayabiliyorum. Seni zaten tanıyoruz. Çok teşekkür ediyorum Murat. Umarım bu son olur.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Verdiğiniz destek için bizi izleyen herkese, size sonsuz teşekkür ederim. Sesimize ses oldunuz. Bizi gömmek istedikleri karanlığa ışık oldunuz. Odamızı aydınlatan güneş oldunuz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz yaptıkların için bu ülkeye, gazetecilik adına, insanlar için yaptıkların adına çok teşekkür ediyoruz. Yolun açık olsun tekrar.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım ben. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.